Ve bu dakikalar itibariyle stüdyoda iki değerli konuğum var. Maden sektörünü konuşacağız. Sektördeki son gelişmeleri İstanbul Maden İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Sayın Aydın Dinçer'le konuşacağız. Ve stüdyoda aynı zamanda T G R T Haber Ekonomi Müdürü Sayın Celal Toprak da var. Konuklarıma hoş geldiniz diyorum.
Hoş bulduk.
Şimdi isterseniz sıcak bir başlıkla başlayalım. İzmir Marble Fuarı ile siz de oradaydınız Celal Bey.
Evet.
Birazcık bu fuarın her ikinizden de değerlendirmelerini almak istiyorum. Nasıl geçti?
Tabii pandemi sonrası ilk fuarımız oldu İzmir Marble Fuarı. Ee, katılım sayısı olarak, katılımcı firma sayısı olarak tüm dünyadaki fuarlar gibi daha az bir katılım vardı. Ancak ziyaretçilerin e, yoğun olması az katılımlı fuarda bütün standların gezilmesine, iş görüşmesi yapılmasına vesile oldu. Aynı zamanda alım heyetleri de gerçekleşti. yirmi yedi ülkeden alım heyeti yapmış olduk. Bu şekilde toplu halde değerlendirdiğimizde katılan firmalar büyük bir memnuniyetle ayrıldı fuardan. Tabii İSFAŞ Fuarcılığa da teşekkür ediyoruz. Bu sektöre kendi önümüzdeki yıl katılacakları kendi yerlerini kaybetmemeleri sözünü de verdi. Katılmamış olanlar da önümüzdeki yıl yine kendi yerlerinde katılabilecekler. Genel anlamda tüm dünyada olduğu gibi aslında Temmuz ayında Coverings Fuarı'nı Amerika'da gerçekleştirmiştik, milli katılımını yine biz. Orada da üçte bir oranına kadar inmişti katılım. İtalya Fuarı Eylül sonunda olacak. Orada da katılım azalmış durumda. Türkiye'deki de tüm dünyada olduğu gibi gerçekleşmiş oldu aslında ama katılımcılar çok memnun ayrıldılar.
Yani verimli geçti, katılım
Evet,
Verimli geçti.
az olsa da.
şöyle oluyor yani fuarcılık da bu pandemiyle birlikte bir sürü şey değişiyor ya.
Evet.
En çok değişim gösterenlerden gösteren e, işlerden biri de fuarcılık. E, yeni bir anlayış ortaya çıkıyor. Yani böyle daha az katılım, e, öyle gezilen, görülen falan değil, iş yapılan, e, hem katılımcı açısından hem ziyaretçi açısından daha verimli butik fuarlar ortaya çıkıyor diye düşünüyorum. E, bilmiyorum katılır mısınız?
Evet, ben de katılıyorum Celal Bey'e. Çünkü artık pandemi koşullarında gerçekten iş yapmayacak kişi zaten seyahat etmiyor. Dolayısıyla bu gelen kişiler hele hele fuara hiç gitmez.
Hele hele fuara hiç gitmiyor.
Bu kişilerin hepsi gerçek alıcı niteliğinde insanlar, gelenler. Ama dediğiniz gibi daha butik fuarlara, içerisinde daha az katılımcının olduğu fuarlar belki önümüzdeki dönemde daha öne çıkacak. Çünkü katılanların hepsi ziyaret edilmiş oluyor ve gerçek alıcılar oluyor bu butik fuarlarda
Doğru.
Verimli geçiyor yani bu anlamda da.
ve verimli geçiyor. Evet.
Şimdi şunu da sormak isterim. Pandemi koşulları hala devam ediyor tabii ki. Ama Türkiye ihracatta önemli rakamlara da birçok sektörde ulaşmış durumda. Sizin sektörünüz açısından ilk altı ay nasıl geçti?
Bizde dünkü rakamları ben size hemen aktarayım. üç nokta sekiz milyar dolara ulaştık tüm maden sektörü olarak. E, Bu tabii çok önemli. bir nokta dört milyar dolar civarında da doğal taş ihracatı var bu rakamların içerisinde. Sektörümüz geçen sene pandemi koşullarından ki rakamlara göre yüzde elliye yakın artış gösteriyor. Yılı iyi bir rakamla kapatacağız. beş buçuk milyarı geçeceğimizi görüyoruz.
Çok hızlı bir artış değil mi? Yani başkan, yani bir milyar dolarları konuşuyorduk değil mi?
Çok hızlı bir artış. Evet, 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 aynen.
Yani daha dün gibi hatırlıyorum.
Şimdi iki milyar dolarlara doğru gidiyoruz.
Bugün bir, evet yani bir de beş buçuk milyar dolarlık kısmı var bunun.
beş buçuk milyarda metalik madenler, endüstriyel ham maddeler ve doğal taşlar olarak toplamında bu şekilde.
Evet.
Tabii pandemi çıkışında dünyada, özellikle Çin'de de sanayinin hareketlenmesiyle ham madde ihtiyaçları doğmuş oldu. Bu sebepten dolayı da ihracatımız artıyor ama aynı zamanda biz iç piyasaya da, Türkiye içindeki sanayilerimize de ham madde sağlıyoruz. Dolayısıyla topyekün olarak baktığımızda hem istihdam anlamında hem ihracat rakamı hem de iç piyasaya sağladığımız destek açısından maden sektörü önemli bir sektör.
Peki bu dönemde iç piyasada ham madde sıkıntısı yaşandı mı? Bazı sektörler için konuştuk tabii ki. Sizin sektörde e, ne oldu diyeyim.
Evet.
Bir de büyüme rakamları da bugün açıklandı. Birçok sektörün çok büyük katkısı var tabii ki. Hatta rekor bir seviye gerçekleşti.
Evet. Evet.
E, buna ilişkin yorumlarınızı da alayım.
Evet. Ee, Türkiye'de iç piyasada tabii ki ham madde sıkıntısı var. Çünkü yurt dışına bağımlı olduğumuz ham maddeler var. Biz her ne kadar maden üretimi gerçekleştirmiş oluyor olsak bile e, maalesef diyoruz, e, yeteri kadar üretim yapamıyoruz Türkiye'de. Yapabileceğimiz ürünler var mı? Evet, metalik madenlerde de, endüstriyel ham maddelerde de, doğal taşlarda da var. E, bunların aşılması için e, bazı bürokratik e, işlemlerin hızlanması gerekiyor. Bunların arasında arazi kullanım izni gibi adlandırdığımız izin süreçleri var. Bu izin süreçleri ne kadar hızlanırsa Türk sanayisine endüstriyel ham maddeler, metalik madenler ve doğal taş ham maddesi olarak üretim yapabileceğiz. Aslında kapasitemiz var. Bu kapasiteyi kullanmak adına Türkiye pandemi sürecinde de şunu gördü ki kendi kendine yetebilen ülke olmak çok önemli. Çünkü sınırlar kapatıldığında, ticaret durduğunda biraz önce sizin bahsettiğiniz gibi ham madde sıkıntısı yaşanmakta. Dolayısıyla bu ham madde sıkıntısını kendi kaynaklarımızla çözebilmemiz gerekiyor. Bunun için de madenlerimizin önemi yine bir kere daha ortaya çıkıyor.
Şimdi e, doğal taştan bahsediyorsunuz. Doğal taş denince ne anlamamız gerekiyor? Onu da hemen sorayım. Bir de e, bizim e, katma değeri yüksek madenlerimiz hangileri?
Evet.
E, doğal taş dediğimizde mermer, traverten, granit bunların hepsini kapsıyor. E, tabii Türkiye mermer ve traverteniyle ünlü, tüm dünyada e, biliniyor ve altı yüz elli çeşit renk ve desende ürünlere sahibiz. Bu da karar verici olan mimarlara ve tasarımcılara çok önemli bir avantaj sağlıyor. Çünkü doğal yapısıyla, güzelliğiyle o mimarilere gerçek anlamda değer katıyor. E, tabii iki milyar dolara yakın ihracatımızdan bahsediyoruz. Aynı zamanda yapılan bilimsel çalışmalarda e, günümüzde karbon salınımı çok önemli biliyorsunuz. E, doğal taşlarda yer ve yüzey kaplamalarında e, karbon salınımı en düşük olan kaplama malzemesi. Dolayısıyla bu yönde de doğal taş öne çıkacak bir ürün. Amerika'da e, şu anda daha popüler olmaya başladı. İnanıyorum ki bizim ülkemizde de yeşil binalarda önümüzdeki dönemde doğal taşların daha çok kullanıldığını hep birlikte göreceğiz.
Amerika'da çok fazla kuars kullanıldığını duydum. Doğru mu?
Evet, aslında kuarts da bildiğiniz gibi kuarts da aslında bir maden.
Çok tercih ediliyor gibi. Evet.
O maden endüstriyel ham madde olarak çıkartılıyor ve kuarts işleniyor ve bir doğal taşın yerine kullanılan bir malzeme oluyor. İçerisinde bazı ürünler, kimyasallar eklenerek. E, tabii doğal taş çeşitliliği de Türkiye dünyada önde. Hem rezerv açısından hem çeşitlilik açısından e, bu yönde bir avantajımız var. Bu avantajı kullanmamız lazım.
Biz tasarımda da bir şeyler, yani bir farklı noktalara taşımaya başladık işi, değil mi?
Evet.
Yani sadece mermeri mermer olarak değil, tasarım yapılmış, katma değeri yüksek satmaya da başladık.
Evet, hem öyle, aynı zamanda biz tasarım yarışmaları düzenliyoruz. Endüstriyel ve mimari tasarım yarışmaları doğal taşların farklı kullanımlarını hem öğrencilere hem profesyoneller arasında yarışmalarla aynı zamanda ödül olarak belki maddi ödüller oluyor ama en önemli ödül dereceye girenlerin yurt dışında istedikleri bir okulda tasarım eğitimi almalarını da Ticaret Bakanlığımız aracılığıyla desteklemiş oluyoruz.
Evet.
Bu da çok önemli.
Evet, şimdi şunu sormak isterim. Mesela e, sabah aslında yayınlarda verdik. Deri sektörü e, şundan endişeli. Çok fazla sipariş var diyor ama e, çalışan sayımız olmadığı için ve ilgi de olmadığı için muhtemelen diyor bu siparişlere biz yetiş, yetişemeyeceğiz. Hatta iki yıl içerisinde tekrar iflas noktasına gelebiliriz diyorlar. Sizde böyle bir sorun var mı?
İşsizlik hani konuşulduğu bir dönemde böyle
İşsizlik, evet, aynen.
Evet, evet, evet.
enteresan yani bu, bu garip bir çelişki.
Aslında var. E, maalesef e, çalışacak personel bulmakta sıkıntı çekebiliyoruz. E, dolayısıyla e, bu yönde e, meslek okullarının, e, teknikerlerin, e, sadece mühendis ihtiyacı yok çünkü sektörlerin, diğer sektörlerin de bizim sektörümüzün de e, meslek okullarına da ağırlık verilmesi, teknikerliğe de ağırlık verilerek aslında e, sanayilerin ihtiyaç duyduğu iş gücüne de sahip olunması lazım.
Mermer ya da madencilikle ilgili meslek Okulları var mı? Liseleri?
Var ama çok az.
Çok
Genelde de meslek okullarından sonra veya iki yıllık okullardan sonra mühendisliğe geçiş için çaba sarf ediliyor.
çaba sarf.
Mühendisliğe geçildiğinde de tabii tekniker ihtiyaçları daha çok doğmuş oluyor. Bu arada mühendislikten bahsetmişken yine sektör kurulu olarak İstanbul Maden İhracatçıları Birliği, Ege Maden İhracatçı Birliği, Batı Akdeniz İhracatçıları Birliği hep birlikte, yani maden sektörü olarak burs projemiz var. YÖK'le imzaladığımız bir protokol çerçevesinde geçen yıl yüz otuz yedi öğrenciye jeoloji, maden, cevher hazırlama bölümleri mühendisliklerini tercih etmiş başarılı öğrencilere burs verdik. Yine bu sene de devam ediyor. Sonuçlar dün açıklandı. Bize de bir iki gün içerisinde ne kadar öğrenci tercih ettiğini görmüş olacağız, başarılı
Peki. Çok teşekkür ederiz.
Bir cümleyle şey
öğrenciler.
Son bir cümle.
de alalım. Yani sizin çevreyle ilgili biraz önce yeşil binalar, mermer ilişkisini kurdunuz. Çevreyle ilgili kendiniz size biraz haksızlık yapıldığını ifade ediyorsunuz. O cümlelerinizi de alabilir miyiz?
Evet. E, madencilik sektörü çok önemli bir sektör. Her sektörün ham maddesi. Dolayısıyla bunların üretilmesi gerekiyor. Tabii ki biz madencilik sektörü olarak önce insan, sonra çevre, sonra maden diyoruz. Projelerimiz çevreye bir zarar verecek ise zaten yapılmıyor. Ancak çevreye zarar vermeden duyarlı bir şekilde jeoloji, maden mühendisliğimiz ve çevre mühendislerimizle, orman mühendislerimizle ortak çalışmalar sonucunda çıkan projelerinde hayata geçirilmesi gerek ki yer altında olan zenginliklerimizi ekonomiye kazandırabilelim.
Peki, çok teşekkür ederiz yayınımıza katıldığınız için. Ee, sevgili izleyiciler, konuklarım İstanbul Maden İhracatçıları Birliği Yönetim Kurulu Başkanı Aydın Dinçer ve T G R T Haber Ekonomi Müdürü Sayın Celal Toprak'tı.
Ben teşekkür ederim.
Gündem Ekonomi'yi noktalıyoruz. Gündem Ekonomi'yi arkadaşlarım Merve Sibel Siliver'den Kutsal'la birlikte hazırlıyoruz. Kısa bir aranın ardından gelişmelerle Gülden Kalecik Demirtaş sizlerle birlikte olacak. Bizden ayrılmayın.